Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün bu videomuzda Link bilgisayar sistemlerinin teknik görünümüne ve takasına bakacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim sevgili arkadaşlarım. Evet, bugün en büyük satıcı Link'te arkadaşlar İş Yatırım, Gedik, Bank of America Unlu olurken en büyük alıcı Info, Bulls Yatırım, Deniz Yatırım ve Yapı Kredi oldu Link tarafında. Gelin bir de teknik görünümüne bakalım Link'te neler var. Sevgili arkadaşlar, Link tüm harekette ortalamaların altına sarktıktan sonra yirmi iki Eylül seansında daha sonra çok nadir ortalama üstüne atmış durumda. Pozitif bir görünüm şu an için görüyorum. otuz dört günlük hareketli ortalama iki yüz otuz altı elli üstündeki kapanışlarda tekrardan şurada görülen hareket gibi elli beş günlüğe, yani iki yüz elli iki liralık bir hareket görünüyor arkadaşlar. Şöyle ortalamaların altına inmiş, tekrardan beş günlük ve otuz dört günün üstüne atmış. Dün kapanışı yapmış otuz dört günlük üstünde. Bugün hafif salmış geri ama otuz dört günlük üstünde kapanışlar durum pozitife çevirir ve elli beş günlüğe gitmek ister. Oldu ki tüm ortalamaların üstüne attık arkadaşlar. elli beş günlüğünde ortalamanın üstüne attığımızda artık linkte pozitif görünüm başlar diyebiliriz link tarafında. Şu an için R S I negatifte, M A C D de arkadaşlar pozitife geçmek üzere. Yani bir yükseliş yaptığında M A C D pozitife geçecektir. M A C D'nin pozitife geçmesiyle beraber zaten sizler de yükseliş adımlarını göreceksiniz. Ama her zaman söylüyorum, hareketli ortalama altındaki kapanışta da stop olmak önemli. Bakın en büyük hareket yirmi beş Eylül'de stop olmayan bir kullanıcı şu anda altı yüz yetmiş liralardan iki yüz lira kadar düşmüş bir hisseyle karşı karşıya kalmıştır. Dediğim gibi otuz dört günlük hareketli ortalama altında yine ben stop olurum. Ama oldu ki elli beş günlük hareketli ortalama üstüne giderse, yani iki yüz elli iki liralar üstünde kapanışlar gelirse, evet artık bir yükseliş trendinin başlayacağını düşünürüm sevgili arkadaşlarım link tarafında. Gelin bir de takasa bakalım. Son iki haftada takasta kimler neler yapmış. Takasla arkadaşlar en büyük toplayıcı Buz, Info, Citibank, Deutsche Bank ve H S B C yatırım olurken son iki haftada en büyük satıcı Q N B Global Garanti İş Yatırım olmuş. Görüyorsunuz yabancılar link tarafında bir toplayış yapmışlar Bulls yatırımla beraber. Bakalım dediğimiz gibi elli beş günlük hareketli ortalama üstüne atıp eski zirvelerini deneyecek mi? Bu serinin devamı için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.